Merhaba sevgili dostlar. Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de en çok vurgu yaptığı hususlardan bir tanesi düşünmekle ilgili. Kur'an'da düşünmeye teşvik eden 700'den fazla ayrı ayet bulunuyor. Aklın önemine daha fazla vurgu yapan başka bir metin yok. İnsan ancak düşünerek Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü kavrar. Derin düşündüğünde sevgisi ve korkusu artar. Bütün bunlar Allah'ın sınırlarını korumada ve hoşnutluğunu kazanmada onun yardımcısı olacaktır. Eğer insanın aklı, aklı selimse, yani doğru düşünen, Allah'a yönelen bir akılsa, o zaman o insanın yolu dünya ve ahiret için aydınlık olur. Ancak bir insanın aklı dünyaya, maddi zevklere ve hırsına kapılırsa, en önemlisi burası, o zaman o akıl nefsin arzularına hizmet etmiş olacaktır. İnsanların çoğu biliyorsunuz ki zekalarına düşkündür. Zeka dünyada başarı elde etmeyi, zenginliği, popülerliği, bunun gibi arzuları hedefler. Ancak unutmamak gerekir ki zeka dünyaya çeker. Akıl ise hidayete ve gerçek amaca yönlendirir insanı. Akıl sahibi insan kalbini Allah'a bağlı kılar. Nefsi zekaya düşmüşse o zaman insan dünyaya bağlı olmuş olur. Eğer bir kişi zekasını dünyalık hedeflere yönlendirirse Allah'ın izniyle rüyaları, bakın dikkat, rüyaları ve düşünceleri de bu yönde olacaktır. Çünkü bilinç altında aslında tamir etmiş olacaktır. Ancak akıl aklı selime döndüğünde o kişi dünya işlerini yapabilir ancak kalbi Allah'a da yönelmiş olur. Bu durumda bir mürşidi kamil Allah'ın istediği gibi manevi rehberlik yapar ve kişi kendi seyri sülüğünde ise yine kendine manevi rehberlik yapar ve doğru yola ilerler. Akıl ile zeka arasındaki farka dikkat etmek bu açıdan çok önemlidir. Zekaya düşmüş bir kişi genellikle sadece dünyevi çıkarlarını düşünür ve kusurlarını arar başkalarının. Ne zaman kendi kusurlarını aramaya başlarsa işte o zaman aklı selime erişmiş olur. Akıl sahibi bir insan ise Allah'a kulluk yolunda ilerler, takva sahibi olur ve gerçek değerlere önem vermeye başlar. Unutulmamalıdır ki akıl sadece Allah'ın izniyle ve cüzi irade bağlamında çalışır. Aklı selim nefsi zekaya düşmüşse tevazu, takva ve dua ile Allah'a yönlendirilebilir. Çaresi vardır, merhemi vardır, ilacı vardır. İslami değerlere uygun bir içsel rehberlik, güvenli ve doğru bir yaşam sürmekte yardımcı olabilir insana. İslam geçmişteki hatalardan Ders çıkarma, tevbe ve tevbe-i nasuh gibi konuları biliyorsunuz ki çok önemser. Keza biz de birçok videomuzda anlatmıştık. İçsel hayatlarımıza dikkat etmekse kalp gözüyle bakmak da İslam'ın öğrettiklerinden bazıları. Evrenden gelen mesajları anlamak sadece daha bilinçli bir yaşam sürmemize değil, aynı zamanda İslami prensiplere uygun bir şekilde bir yaşam formülize etmemize yardımcı olacaktır. Hatırlayın, seyr-i sülûk derslerinde bunların hepsini tek tek işlemiştik. Bu nedenle akıl ile zeka arasındaki farkı anlamak ve akıl sahibi olmak İslami bir yaşam tarzını benimsemek için muhakkak ki çok önemli. Ve değerli dostlar, unutmayın ki akıl Allah'ın nimetlerinden bir tanesi. Bizim rızkımızın nimet olması gibi akıl da Allah'ın nimetlerinden bir tanesi. Ve bu nimeti doğru yönde kullanmak insanın gerçek anlamda kurtuluşa ermesine muhakkak ki yardımcı olacaktır. Siz de bu mesajı fark edin ve hayatınızı daha bilinçli bir şekilde yaşamak için adımlar atın. Aklı selim olun. Teşekkür ediyorum ve unutmayın, hayatınızı sevgi, bilgelik ve farkındalıkla yaşarsanız işte o zaman kendiniz için yaşamış olacaksınız. Yeni videoda görüşene dek Allah'a emanet olun.